Emin Eğitim Derneği Yaz Okulları sona erdi. Dernek mezuniyet programı düzenledi. Emin Eğitim Derneği yedi hafta boyunca Erzurum'da çocuklara eğitim verdi.
Evet, sokaklarımız artık kirlenmeye başladı ama internetin, o telefonların, tabletlerin daha büyük, daha kötü, daha karanlık sokakları var. Sizlerden ricamız çocuklarımızı mümkün mertebe internetin karanlık sokaklarına terk etmeyelim. Bu gibi faaliyetlerle sürekli yoğrulmalarını, sportif faaliyetlere sürekli katılmalarını teşvik edelim.
Çocuklar yaz tatilini hem eğlenip hem de öğrenerek geçirdi. Yaz okulunda yaptıkları çalışmalarsa düzenledikleri mezuniyet programında sergilendi. Emin Eğitim Derneği on üçüncü Yaz Okulları mezuniyet programını Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde yaptı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ardından İstiklal Marşı okundu ve program öğrencilerin seslendirdiği ilahilerle devam etti. Miniklerin mehteran gösterisi de oldukça beğenildi. Gazze'deki akranlarını da unutmadı çocuklar. Onlar için Saadettin Yıldız'ın kaleme aldığı "Sen Gazze'li Değilsin ki Bilesin" adlı şiiri seslendirdiler.
Öfkeden çeneyi kasmak ne demek? Narkoz yokken bacak kesmek ne demek? Sen Gazze'li değilsin ki bilesin.
Saçlar nasıl bir gecede ağarmış? Bir ölüden çocuk nasıl doğarmış? Bir mezara kaç cenaze sığarmış? Sen Gazze'li değilsin ki bilesin.
Program minik semazenlerin gösterisiyle sona erdi.